Şimdi bu millet iktidara eğer dindar diyorsa ben açık ve net bir şekilde söylüyorum. Demek ki bu millet çok cahil bir millet. Üzülerek söylüyorum. Çok cahil bir millet. Yani. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukukun üstünlüğü diye bir şey yok. Üstünlerin hukuku var. Peygambere değil de reislerine tabi olanlar. Bilin ki siz Allah'a muhalifsiniz. Bilin ki siz peygambere muhalifsiniz. Bu toplum cehaletin düşman olduğunu bilmiyor. Bütün insanlığın en büyük düşmanı cehalettir. Allah'a göre Kürt'ün hakkını verin. Allah'a göre Türk'ün hakkını verin. Allah'a göre Karadeniz'in hakkını verin. Allah'a göre Yahudinin, Hristiyan'ın, Alevi'nin hakkını verin. Karşındaki kim olursa olsun insandır. İnsanı yaşat. Senin devletinde Müslümanlar da olabilir. Aleviler de olabilir. Şiiler de olabilir. Hristiyanlar da olabilir. Yahudiler de olabilir. Bunlara kendi nefsine göre hükmetme. Allah'ın kitabı, Allah'ın resmi olarak sana gönderdiği anayasayı uygula. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Diyanet İşleri Başkanlığı arkadaşlar çok özür dileyerek söylüyorum. Hani ülke laiktir diyorlar ya. Hayır, ülke laik değil. Bu ülkeye hiçbir zaman laiklik gelmedi. Neden? Çünkü laikliğe göre din devlete karışmamalı, devlet de dine karışmamalı değil mi? Doğru. Ama ben size soruyorum. Şu an Diyanet İşleri Başkanı'nın atamasını kim yapıyor? Kim seçiyor? Erdoğan seçiyor. Yani Cumhur Reis seçiyor. Hani laikti? Hani din devlete karışmayacaktı, devlet dine karışmayacaktı? Bir gün öğretmen bana dedi ki, yarın dedi konuyu sen anlatacaksın. Buyur öğretmenim dedim. Konu nedir? Dedi hukukun üstünlüğü diye dört sayfa sosyal bilgilerde bir konu var. Onu yarın sen anlatacaksın dedi. Tamam dedim. Eve gittim, hazırlandım. Yarın hukukun üstünlüğünü ben anlatacağım. Kitaba baktım, yahu kitap yalan söylüyor. Neden? Çünkü sokaktakiyle kitaptaki birbirine uymuyor. Okuldaki öğretmenin hal ve hareketleri, müdürün hal ve hareketleriyle buradaki hukukun üstünlüğü birbirine uymuyor. Devlet başkanının, devlet yetkililerinin, valilerinin kendilerine sunduğu imkanlarla hukukun uzaktan yakından bir alakası yok. Tahtaya çıktım, dedim ki hocam ben dün çalıştım, dört sayfaya da çalıştım ama bir cümle anlatacağım. Buyur dedi, nedir o? Dedim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukukun üstünlüğü diye bir şey yok. Üstünlerin hukuku var. Üstünlerin hukukunu geçiriyorlar insanlara. Yani hukukun üstünlüğü sadece lafta, sözde, ama üstünlerin hukuku, üstünler yani devlet kademesindeki o tabir caizse yüce gördükleri, kutsal gördükleri şahsiyetler ne diyorsa onların iki dudağının arasından ne çıkıyorsa sanki Allah'ın dediğiymiş gibi kanun olarak koyuluyor ve millete uygulatıyor. Diyorlar ki Osmanlı'ya bakın, Osmanlı'ya bakın. Bakalım Osmanlı'ya, bakalım bakalım Osmanlı'ya. Şeyh Edebali, bakın buna çok dikkat edin. Şeyh Edebali Osman Bey'e diyor ki, ey Osman, Allah sana devlet kurmayı nasip etti. Ama Allah'ın sana emirleri var. Allah'ın emirlerinin dışına çıkarsan Allah seni mahveder. Bugün Allah sana şeref verdi, izzet verdi, devlet başkanı yaptı. Ama sen Allah'a uymazsan Allah seni zelil eder.
Buyur dedi, ey Şeyh Edebali ne istiyorsun? Dedi ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Devleti yaşat ki ümmet yaşasın. Ümmeti yaşat ki dünya yaşasın. Bakın ilk söylediği şey insanı yaşat. Müslümanı yaşat demiyor. Yahudi yaşat demiyor, Hristiyanı yaşat demiyor. İnsan diyor, insan. Karşındaki kim olursa olsun insandır. İnsanı yaşat. Senin devletinde Müslümanlar da olabilir, Aleviler de olabilir, Şiiler de olabilir, Hristiyanlar da olabilir, Yahudiler de olabilir. Bunlara kendi nefsine göre hükmetme. Allah'ın kitabı, Allah'ın resmi olarak sana gönderdiği anayasayı uygula. Kendi anayasanı yapmaya çalışma. Zaten sana gönderilen Allah tarafından inül hukmu illa lillah ayeti Yusuf suresinde kimdir Allah'ın hükmüne rağmen hüküm koyacak olan? Hüküm koymak sadece Allah'a aittir. Neden? Çünkü yaratıcı O'dur. Bizler neden Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz? Rab O'dur. Bizi yaratan, terbiye eden, bizim için kanun koyma hakkına sahip olan Allah'tır. O yüzden biz ondan bahsetmeliyiz. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur diyoruz ya Fatiha suresinin ilk ayeti. Neden hamd Ahmet'e, Mehmet'e mahsus değil? Neden reise mahsus değil? Neden şeyhe mahsus değil? Neden Allah diyor ki beni anlatacaksın, beni gündeme getireceksin, beni gündemden düşürmeyeceksin. Nereye gidersen git beni hatırlatacaksın. Neden? Çünkü Allah'ın buna hakkı var. Çünkü bizi yaratan Allah'tır. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı, çok özür dileyerek söylüyorum, Allah'ı tanıtmıyor, Kur'an'ı tanıtmıyor. Ne yapıyor? Hadislerin üzerinde duruyor. Yahu sen yeni doğan bir çocuğa kebap yedirirsen ne olur? Öldürürsün onu, boğarsın, boğarsın. Ey Diyanet, sen bu Müslümanları boğuyorsun. Sen bu Müslümanları ateistliğe itiyorsun, deistliğe itiyorsun. Neden? Çünkü sen dini anlatmayı bilmiyorsun. Nüzul sırasına göre Kur'an'ı anlatman gerekirken hemen hadislere geçiyorsun. Bu yanlıştır. Elbette ki hadisler de haktır ama evvela oturtulması gereken İkra ayetidir. Bismi rabbikellezî halak. Oku, seni yaratan Allah'ın adıyla oku. Ama önce Allah'ı tanıman lazım. Allah'ı tanımayan Allah'ı sevebilir mi? Allah'ı sevmeyen Allah'a itaat etmek ister mi? Allah'a itaat etmeyen Allah katında derece yük- yükselebilir mi? Bakın eğer bizler gerçekten Allah'ı sevmek istiyorsak, Allah'ın gerçek kulları olmak istiyorsak, yine Ali İmran suresinin otuz birinci ayetinde bize diyor ki: Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız peygambere uyun. Peygambere uyun ki Allah da sizi sevsin. Peygambere değil de atalarına, peygambere değil de şeyhlerine, peygambere değil de reislerine tabi olanlar. Bilin ki siz Allah'a muhalifsiniz. Bilin ki siz peygambere muhalifsiniz. Çünkü Allah size diyor ki eğer benim sizi sevmemi istiyorsanız peygamberime uyacaksınız. Peygamberim gibi bir öğretici olacaksınız. Peygamber İslam'ı nasıl anlattıysa öyle anlatacaksın. Kendi kafana göre anlatmayacaksın. Irkına göre anlatmayacaksın. Şehrine göre anlatmayacaksın. Tarikatına göre anlatmayacaksın. Aradan bütün perdeleri kaldıracaksın. Allah'a ve Resulüne göre anlatacaksın. Neden? Çünkü yaratan Allah.
Allah'ın dinini Allah'a göre anlatmamız gerekiyor. Bugün Allah'ın dünyasında benim dediğim olmalı diyenler var. Bugün Allah'ın kitabını rafa kaldırıp hayır benim dediklerim daha doğrudur diye bizi sömürenler, bizi kandıranlar, bizi dolandıranlar var. Bundan dolayı bizler eğer gerçekten uyanmak istiyorsanız bakın sabah namazını kılmayan adam öğle namazının kazasını kılarsa kabul olmaz. Yerine geçmez. Sabah namazını kaçırdıysanız sabahın kazasını kılacaksınız. Ya ben namazı kaçırdım yerine üç gün oruç tutayım yine olmaz. Namazın kazası namaz ile olmalı. Şimdi bu ümmetin de çok büyük bir kazası var. Buradan açıklıyorum. Kur'an'dan uzaklaşmış ümmet. Kur'an'dan uzaklaşma kazası var hepimizde. Tekrardan Kur'an'a dönmezsek her gün aldatılmaya, her gün dolandırılmaya devam edeceğiz.
Bazı insanlar da, inanan insanlar da iktidarı inançlı bir iktidar olduğunu düşündüğü için oy veriyor. Yan, yanılıyorlar mı sizce?
Evet, şimdi şüpheli iman, iman değildir arkadaşlar. Şimdi mesela İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman melekler ona gelip diyorlar ki ey İbrahim, Rabbin sana yardım edecek ama istersen eğer biz sana yardım ederiz yoksa Rabbin mi yardım etsin? İbrahim Aleyhisselam diyor ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah vekil olarak varken ben neden melekleri araya koyayım diyor. Bakın direkt Allah'la. Allah'ın bütün peygamberleri Allah'la irtibata geçmişler. Yani Allah'ın göndermiş olduğu kitapları okumuşlar, anlamışlar, yaşamışlar ve anlatmışlar. Şimdi bu millet iktidara eğer dindar diyorsa ben açık ve net bir şekilde söylüyorum. Demek ki bu millet çok cahil bir millet. Üzülerek söylüyorum. Çok cahil bir millet. Yani. Neden?
Var, doğru var.
Neden? Neden arkadaşlar? Çünkü Kur'an'da Müminun suresi var. Müminin ne olduğunu, müminlerin özelliklerini, müminin kim olduğunu Müminun suresinden öğrenebilirsiniz. Münafıkın suresi var. Münafıkların kim olduğunu, şeytanlaşmış insanların kim olduğunu Allah bize apaçık bildiriyor. Bakın, eğer bir toplumun hastalığını doğru teşhis edemezseniz yanlış reçeteyi sunarsınız. Bugün gerçekten bu toplumun alimleri, bu toplumun önde gidenleri, bilim adamları, Allah için oturun ve bu toplumu analiz edin. Bugünkü toplumun en büyük derdi, en büyük sıkıntısı düşmanını iyi tanıyamamasıdır. Dostunu iyi tanıyamamasıdır. Neden? Çünkü bu toplum cahil bırakılmış. Bu toplum cehaletin düşman olduğunu bilmiyor. Bakın arkadaşlar, hepimizin, bütün insanlığın en büyük düşmanı cehalettir. Eğer en büyük düşman cehalet olmasaydı Allah ilk ayetini ikra diye göndermezdi. Bakın Allah'ın en sevmediği amel Allah'a ortak koşmaktır. Ama Allah ilk ayette şirki bırak demiyor. Allah katında en değerli gördüğü şey imandır. İlk ayette iman edin demiyor. Neden? Çünkü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam dahi olsan Allah sana bildirmediği sürece sen şirkin ne olduğunu nereden bileceksin? Sen tevhidin ne olduğunu, sen imanın ne olduğunu nereden bileceksin? Eğer ilk ayet iman et deseydi Allah, nasıl iman edeyim? İman nedir bilmiyorum ki. Taklidi iman mı, zanni iman mı, tahmini iman mı, yoksa tahkiki iman mı, ben nereden bileceğim?
Eğer deseydi ki nefsini terk et. Mesela bir Müslümanın, bir insanın en büyük ikinci düşmanı nefistir. Eğer Allah deseydi ki nefsini terk et. Ben nereden bileyim benim nefsim nefsi emmare mi, nefsi levvame mi, nefsi mutmainne mi, nefsi zevkiye mi, hangisidir ben nereden bileceğim? Nefsimin çeşidini bilmem gerekiyor ki ona göre bir reçete sunabileyim. Şimdi bu toplumun alimleri, bu toplumun bilim adamları gerçekten bir şeyler yapma niyetinde, bir şeyler fayda verme niyetinde olanlar. Allah için hepinizi, Allah için hepinizi